Mustafa Kemal Paşa'nın, hatta Atatürk olduktan sonra Atatürk'ün bütün çevresi İttihatçıdır.
Hı hı.
Yani hepsi İttihatçı onların. O dönemde İttihatçı olmayan yok ki. Çok az.
Anladım.
Yani şey bin dokuz yüz sekiz sonrası veya askerde şey, hepsi İttihatçı bunların hemen hemen. <clears throat> Ama e, e, harekette bulunanları e, tehdit unsuru olarak görülenler elimine edilmiştir. Ama bütün İttihatçılar değil. Şunu bak unutma. E, Şükrü Kaya, meşhur İçişleri Bakanı.
Hı hı hı.
Hatta Türkiye'nin Beriyası derler. Çok güçlü bir İçişleri Bakanı'dır. Şükrü Kaya ne iş yapar? Asıl eski görevi neydi? İttihat Terakki'de İskan Müdürü.
Hı hı.
Tehcir'in başındakilerden biridir Şükrü Kaya. Abdülhalik Renda, meclis reisi, hatta bir yerde ikinci Cumhurbaşkanı sayılır. Bir günlük.
Bir gün.
Atatürk'ten sonra. Vekaleten idare ediyor biliyorsun.
Hı hı.
Yardımcısı o, o dairede. Yani hepsi İttihatçı onlar.
Bir kısmını diyelim o zaman.
Neyin?
Sizin de, de bir, o, bir, bir kısmının siyasetten uzaklaştırılması İttihat Terakki'ye.
Ee, rahat durmayacağından emin olduklarını, çünkü çok iyi tanıyor Atatürk onlar. Onlar şey yapmıştır.